Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kutu açılımı yapacağız. Biriktirdim. İlk küçük kutudan başlayalım. Sonra rozeti alalım. Evet. Cin arkadaşlar. Cin çıktı. Cin çıktı. Tamam. Cin çıktı arkadaşlar. beş yazdı. Arkadaşlar cin çıktı. Cin çıktı arkadaşlar. Yes. Arkadaşlar altı karakterim kaldı. Çok az karakterim kaldı. Cin çıktı. Yes. Cin çıktı. Tamam, biz ben sadece yani beş kademe biriktirmiştim. O yüzden.
Arkadaşlar bu arada kardeşim yetmişe kadar gelip yine video açılımı yapacak. Ya da altmış ikiye gelip.
Aynen. Bay bay. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.